Herkese merhaba. Fibromiyalji gerçekten kişilerin günlük hayatını, iş yapabilmesini e, olumsuz yönde etkileyen bir hastalık diyebiliriz ve çok bütünsel tedavi gerektiren bir hastalık. Çünkü kişilerde yorgunluklar, kaygı, korku, endişeler, e, ağrılardan dolayı her yerin ağrıması durumu, hani tek bir yeri gösteremiyor birçok hasta. Bir gün dizi, bir gün kolu, bir gün sırtı, bir gün başı. Dolayısıyla çok yaygın ağrılı bir hastalık. Psikolojik durum çok etkilenmiş oluyor. Ee, ve bununla beraber yine uyku kalitesi çok düşüyor. Günlük olarak yorgunluklar, stres, kaygı, endişe çok fazla ve iç içe geçmiş bir durum. Peki neler yapacağız? Ee, çok farklı aslında bütünsel yaklaşımlarla tedavi edilebilir kişiler ve rahatlayabilir. Ama sizlere önerebileceğim bir egzersiz. Ee, kişiler ağrıdan dolayı çok fazla egzersiz ve hareket yapamıyorlar ama günlük minimum otuz dakikalık egzersizlerin fibromiyalji ağrılarında iyileşmeye çok katkısı olduğu birçok çalışmayla gösterilmiş. Yoga gibi, pilates gibi egzersizler sizi oldukça rahatlatacaktır. İkinci olarak beslenme çok önemli. Ee, kötü gıdalar dediğimiz aslında paket gıdalar, karbonhidrat içeriği yüksek olan şekerli gıdalar inflamasyonu arttırdığı için yine sizin ağrınızı tetikleyecek. Dolayısıyla beslenmeyi düzeltmeden fibromiyalji tedavisi ve iyileşme çok zor diyebilirim. Karbonhidrattan, glutenden uzak, daha çok sebze ağırlıklı, e, dengeli protein de olan, sebze de olan bir beslenme sizin için çok önemli. Özellikle aç karnına içeceğiniz sebze suları sabahları karaciğerdeki toksik yükü, ağır metal birikimini azaltacağı için vücudunuzdaki iyileşmeyi kolaylaştıracak. Ee, yine özellikle vitamin takviyeleri, eksik vitaminler, B vitamini, magnezyum, kalsiyum gibi vitaminler vücutta çok eksik. Dolayısıyla bir doktor tavsiyesiyle D vitamini gibi ağrıyı azaldığında ağrıyı tetikleyebilecek vitamin desteklerini kullanmanız tedavinizi oldukça fazla destekleyecektir. Bu konuda pek çok destek vitamin kullanılabilir. E, stres çok önemli. Aslında fibromiyaljide kişiler hep kaygı, endişe düzeyi yüksek, kişilik olarak daha hassas, e, stresle baş etmeyi daha, e, stresle baş etme konusunda daha zorlanan kişilik yapıları, daha hassas kişilik yapıları. O yüzden de aslında e, hastalık, ağrılar gelebiliyor. Tedavide de bu kişilik yapısıyla ilgili mutlaka psikolojik destekler almak gerekiyor. Bilinçaltı dengeleme çalışmaları, kişinin psikolojisini rahatlatacak farklı çalışmalarla tedaviyi mutlaka birleştirmek gerekiyor ki daha kalıcı bir iyileşme görebilelim. Ama pek çok şeye bakarak bütünsel tedavilerle kişiler iyileşebilir. Tedavilerde, kliniğimizde uyguladığımız tedavilerde ya da bütünsel tedavilerde çoğunlukla amaç ağrıya yönelik değil. Yani ağrıyan yerleri tedavi etmek değil. Çünkü birçok fibromiyalji hastasıyla tedaviyi konuşurken diyorlar ki hocam hangi yerimi tedavi edeceksiniz? Çünkü benim bir tek yerim ağrımıyor ki. Bir gün kolum ağrıyor, bir gün sırtım, bir gün dizim, bir gün başım.
Nereyi tedavi yapacaksınız? E, tedavi bu şekilde değil aslında. Bütünsel tedavilerde kişinin vücudu, bütünü iyileştiğinde zaten ağrıya sebep olan blokajlar, noktalar genel anlamda iyileşecektir. Genel kasların rahatlaması, genel iyilik hali, genel bağırsak florası bütün olarak iyileştiğinde zaten o yaygın ve sizin her gün farklı yerde hissettiğiniz ağrılar da iyileşecektir. Herkese sevgiler.